La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyor onca ki.
Sadece AK Parti'yle mi la ilahi biliyoruz? Şu anda seni boğardım. Vallahi benden büyük olmasaydı sen şu an boğardım burada.
Sen daha önce oy verdin mi AK Parti'ye?
Verdim de elim kırılsın. Verdim de benim boynum büksün ya. Git sen de sen hükümet.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ekonomiyi soruyoruz. Nasıl gidiyor geçimler?
Vallahi ekimler çok kötü abi. Ee, şöyle kötü. Yani ben kendi mahalleme simit satarak hani kendi cebimin açlığını çıkartan birisiyim açıkçası söyleyeyim.
Yarın bir seçim olsa kime oy verirsin?
Bu bende kalsa olur mu?
Sizde mi kaldı?
Evet.
Söylemeyeceksin.
Aynen.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Abi bir saniye ben bir şey söyleyeyim.
Söyle abla, buyur. Konuş ablacığım.
Şimdi ben elli yaşında kadınım. Birkaç hükümeti ben de e, hatırlıyorum mesela Ecevit, Özal, şunu bunu. Onların döneminde bu kadar ne fuhuş vardı, ne bu kadar uyuşturucu vardı, ne bu kadar kadın ölümü vardı, ne bu kadar ihanet vardı. Ben AK Partili de değilim, başka partilerde hiçbir parti tutmuyorum. Ama şu anki o zamanlarkini hatırlıyorum. Şu an her şey serbest olmuş. Adam bak uyuşturucu bağımlısı olmuş. Geliyor para bulamıyor, gidiyor onun hırsızlığını yapıyor. Anneyi öldürüyor, babayı öldürüyor, kafa kesiyor.
Ahır devir, ahır devir, ahır devir bacı.
Ahir devir değil, her şey ahir devre bağlamayalım.
Benim babam da çıksa ahır devir. Dünyanın ahırı, dünyanın kıyametin alamet.
Ha, disiplin yok, düzenlik yok, düzenlik yok.
Büyük alametleri kıyamet.
Disiplin yok, devlet yok, dürüstlük.
Allah, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyor onca ki.
Sadece AK Parti'yle mi la ilahi biliyoruz? Bir tek AK Parti sana Müslümanlığını göstermiş, imanı göstermiş. Kadına bak ya. Allah Allah.
Tamam teyze, sen sinirlenme.
Man, kardeşim bak, şu uyuşturucu ortalıkta kaldıran bir nesil bitti.
Sen konuş.
Bir gençler hepsi sersem. Gençler ana babayı öldürüyor. Gençler katliam yapıyor. Hırsızlık yapıyor, dolan.
Terörist misiniz lan siz?
Ha, yapıyorlar, gel bizim şeye gel bir bak. Ben Başakşehir'de oturuyorum. Esnaf satıyor, bakkal satıyor, satıyor. Bir nesil bitti. Bunu bir görün. Gözünüzü açın bakın. Tamam AK Parti diyoruz diyoruz ya, AK Parti'ye bir şey demiyorum. Ama disiplin olsun, biraz gözünüzü açsın, halkına baksın. Halk ne yapıyor, halk nasıl yaşıyor? Bunu niye yalan konuşuyorlar, kimse gündeme getirmiyor demiyor. Tamam diyor, dolar diyor, dolar mular hepsi bir gelin bir ortam nasıldır? İnsanlar nasıl yaşıyor? Niye bir evlat büyütsün, uyuşturucuya bağımlı olsun gitsin ana babayı kessin, ana babayı öldürsün bir para için? Niye gitsin hırsız olsun? Niye gitsin başkasını öldürsün? Bu bağımlılığın yüzünde şu bağımlı işine geldi Ergenekon'u kaldırdı. İşine geldi FETÖ'ye el koydu. Bunu da bir el koysun. Bu gençleri de bir kurtarsın.
Anladım teyze. Peki sen daha önce oy verdin mi AK Parti'ye?
Verdim de elim kırılsın. Verdim de benim boynum büksün ya. Vermeyelim, vermeyelim yeter ya sanki.
Bir daha seçim olsa kime verirsin?
Kimseye vermiyorum. Böyle böyleleri başımıza çıksa vermek istemiyorum artık.
Abla öyle diyorsunuz, sonra gidip gene basıyorsunuz.
İnan ki yok kardeşim, yok.
Peki görüşürüz.
Ya diyor ya kötünün iyisi, kötünün iyisi de zaten yoktur. Ondan biraz kaynaklı var. Millet genelde diyor ki yani
Bitti insanlar, bitti, nesil bitti, gençler bitti. Adam okuyor, üniversiteyi bitiriyor. Kaç üniversite bitiyor, bakıyor iş yok, güç yok. Nereye gidiyor? Kaçıyor oraya buraya, dağa gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Bu sefer ne oluyor? Bu insan teröristtir. Halk kendi ülkende iyi insan gibi yaşamasa her kötülüğe başvuruyor. Her şeyi yapıyor. Bunu devlet niye görmüyor? Niye görmüyor?
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
İşte AK Parti'ye teşekkür ederim. Bu yaşlılar var ya, kessinler bunlar. Bu ne? Bunlar var ya, bunlar kesin. Fazlasınız. Fazlasınız. Keserim.
Yaşları kessinler, yaşlar kalmasın. Ya Allah büyüğünü bilmeyen Allah'ını bilmez. Eğer bir adam büyüğünü bilmiyorsa o Allah'ını bilmiyor.
Nasıl bilmiyor?
Bilmiyor tabii.
Bir ya bir Allah biliyor, AK Parti mi biliyor?
Önce
Hırsız biliyor.
önce büyüğünü bileceksin. Baba nedir, anne nedir, evlat nedir? Çocuğu sen yetiştireceksin. Çocuğu sen yetiştirmedin mi? Hükümet mi gelir çocuğu yetiştirecek?
Hükümet hırsızlığı kaldırsın, şu uyuşturucuyu toplasın toplasın. Bu uyuşturucuyu ortalıkta toplasın. Komiser satıyor, polis satıyor, şu satıyor, bu satıyor. Bunu kaldırsınlar ortada. Gitsen de sen hükümet.
Hükümet çocuğu sen anne yetiştirecek, baba yetiştirecek.
Var ya şu anda seni boğardım.
Hükümet yetiştirmeyecek.
Vallahi benden büyük olmasaydı sen şu an boğardım burada. Bana yok deme, ben bir kadınım.
Ne yok, ne diyelim ben kadına, ne diyelim?
Aa bak kadın haklarını da koymuş gündeme.
Abi bu, bu uyuşturucu insanları bitirdi bitirdi.
Bir kere
Bu uyuşturucu nesili bitirdi. Anneyi öldürüyorlar, babayı öldürüyor. Kardeşim siz bilmiyorsunuz bunu. Herkes bunu biliyor. Niye bunu?
Kılıçdaroğlu ne dedi? Televizyonda dinledim. Dedi ki uyuşturucudan şey alacaksın. Vergi alacaksın, vergi. Uyuşturucudan. Kılıçdaroğlu söyledi bunu. Uyuşturucudan vergi alacaksın diyor. Uyuşturucudan vergi alınır mı? Ne demek o? Demek ki serbest demek.
Serbest mi olsun diyor.
Serbest diyor da.
Vay hain vay.
Vay hainin de haini. <laughs> Öyle tabii ya. Sen kardeşim çocuğu biz yetiştireceğiz. Çocuk nasıl yetişiyor? Çocuk nereye gidiyor? Çocuk nerededir?
Ortam pis, ortam pis gençler. O ona bakıyor, ona bakıyor. Olmasa öyle olmaz şu gençler öyle olmaz.
yetmiş iki. Benim babam şeyden adam olmadı. Allah rahmet eylesin. Gelen Demirel bir kart çıkardı. Ankara'dan kart gelene kadar baba gitti. Şimdi devlet her taraf serbest. Hastaneler otel gibi ya. Bunu bilmeyen ya göz var doğruyu görmez. Dil var doğruyu konuşmaz.
Tamam hoca, sakin ol, bir şey bir şey olacak şimdi. Eyvallah, sağ olasın.
Yok bir şey olmaz.
Eyvallah sağ olasın. Çok heyecanlandın, çok şey yaptın.
Ya şimdi mecbur heyecan.
Sinirlendin, o yüzden söylüyorum. Tamam.
Ya mecbur heyecanlandırıyorum kardeşim.
Eyvallah, sağ olasın. Allah razı olsun.
Ya herkesin şeyine, görüşüne saygı duyacaksın.
Duyuyorum ben.
Tamam, yükselmeye gerek yok.
Duyuyorum ama doğrularda konuş.
O da kadın sonuçta.
Ben bir şey demiyorum kadına.
Yani.
Kadına bir şey demedim ki.
Eyvallah, tamam. Kardeşim sana soralım. Sen e, yurt dışına gitmeyi düşünüyor musun? Z kuşağıyla biz röportaj yaptığımızda genelde bunu duyuyoruz da. O yüzden soruyorum.
Sadece düşünüyoruz ama olmayacağı için sadece düşünüyoruz yani.
Neden? Dolar yüksek. Gidemiyoruz. O yüzden mi yani? Başka bir sebebi mi?
Abi nasıl gidelim? Para mı var cebimizde? Nasıl gideceğiz?
Allah'ın selameti, bereketi, rahmeti üzerimize olsun.
Eyvallah. Sağ ol babacığım. Allah razı olsun. Eyvallah, sağ ol. Sakin ol sen.
Yani para olmadığı için yurt dışına çıkmamız için belli bir miktar olması gerekiyor ya. Para olmadan yurt dışına nasıl gideceğiz? Ama bizim ülkemizden olmayan insanlar rahatlıkla Türkiye'ye girebiliyorlar yani. Biz niye gidemiyoruz?
Neden gidemiyoruz?
E neden gidemiyoruz? Başımızdaki e, büyük makamlar sayesinde göndermedikleri için biz de gidemiyoruz yani. Ama bizim kapılar maşallah herkese açık olduğu için gelen geçen giriyor yani abi.
Peki bu durumu kim düzeltebilir?
E Recep Tayyip Erdoğan düzeltecek. Kim düzeltecek yani? Madem bütün
Yarın bir seçim olsa kime oy vereceğiz?
ya oy seçim değil de benim için yani kim e, bu olayları düzeltecekse ona veririm. İşte C H P'ymiş, AK Parti'ymiş olarak tutmuyorum ben şahsen. Ama şahsen Mansur Yavaş çıksa ona veririm direkt.
Neden Mansur Yavaş?
Ya en azından e, şimdi senelerdir bir insan var ya başımızda. Bir yenilik yapıp başka insanlara da şans versek keşke. Hani onları böyle şey gibi, terörist gibi görmesek, onları da şey yapsak, bir şans versek onlara da.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Arkadaş Kılıçdaroğlu uyuşturucuyu satılsın da vergi alınsın dedi diyor da hangi kanal söylediyse ben böyle bir şey duymadım diyorum.
Sana da soralım. Nasıl gidiyor ekonomi?
Ben, ben C H P'ye oy vermem ama böyle kişinin yalan söylediğini duymadım ben.
Yok, e, uyuşturucudan vergi, asıl vergiyi uyuşturucudan alacaksın gibi bir şey. Ben de öyle hatırlıyorum. Yalan değil.
Ben duymadım. Ben ben şu.
Yani ben de öyle bir şey, yani onu hangi anlamda söyledi onu bilmiyorum ama.
Sen sigarayı sen sigarayı otuz liraya sattırsan ben sigarayı içmiyorum, sevmiyorum diye adam her tarafta sen kaçak sigaraya yol açtı. Sen vergiyi oradan topla. Ve sigarayı on beşe düşür, vergiyi oradan al. Sen bütün tütüncüler de kaçak sigara satıyor. Sen bunu önle o zaman. Sen tekel büfesini otuz liraya sigara sat diye Tayyip sigarayı sevmiyormuş. Ya sigarayı sevmiyorsun diye sen o kadar vergi kaçırıyorlar. Kaçakçılara bak bakalım, sigara tütünü kaçakçılarını kim yapıyor? Kendileri yapıyorlar gene.
Genel gidişattan memnun musun abi?
Hayır canım, ne memnunum. Ben buraya başka şehirden geldim. Benim üç tane çocuğum var. Üçü de burada çalışıyorlar. Niye geldim ben buraya? Onları ziyarete geldim. Düzgün bir ortam olsa benim memleketimde de iş olurdu.
Peki yarın bir seçim olsa kime oy kullanırız?
Vallahi iki tane şey var. Ya Meral'e vereceğim ya C H P'ye vereceğim.
Meral Akşener Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını söyledi.
Niye olmayacak? Cumhurbaşkanı tek adam sistemi sevmediğinden olmayacağım diyor. Çünkü başbakanlığı getirmek istiyor. O yüzden parlamenter sisteme geçmek istediği için bunu söylüyor.
Parlamenter sisteme geçmeyi öneriyor. O zaman başbakan olur diyor. Peki şu an Cumhurbaşkanı kim olmalı sence?
O zaman vallahi Cumhurbaşkanı sadece bu parlamenter sistemi getirmek, doğru dürüst karakterli bir insanın gelmesi lazım.
Gönlünden geçen.
Hani yarın ben getir gel.
Var mı aklında biri?
Vallahi onu bilmiyorum işte, öyle dürüst insanı nereden bulacağız?
Ya gönlünde bir aslan yatmıyor mu? Ülkemin başında şu olsa ben sevinirim, mutlu olurum.
Vallahi hayır. Benim gönlümde yatan insan burada şey gibi, yani ne diyeyim, kukla gibi Cumhurbaşkanı olmak ister mi şu anda? Cumhurbaşkanı şu anda parlamenter sistemi geçirecek kişinin olması lazım. Böyle dürüst, namuslu birisinin olması lazım. Ama bu adam sen getirip de ben Cumhurbaşkanı bırakmayacağım ya dediği zaman ne yapacağız? Parlament sistemi getirip de o adam oy verip de ben vermeyeceğim derse ne yapacağız? Bırakmayacağım ben bu işi derse.
Bilmiyorum, düşünüyorum diyor.
Düşünüyorum, hayır çıksın bakalım. Bunda bizim siyasi partilerin getirdiği kişilerin içinden seçeceğiz bunu.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Eyvallah abi.